Diğer taraftan biz tabii ki katil zanlısını konuşuyoruz. En ağır cezayı alsın ama bir e, nasıl diyeyim, bir teşkilatlı iş de var. Çünkü aktif çalışanlar arasında bir e, şey bilgi taşıması var, öyle değil mi? Bir kişi daha gözaltına alınmış bu arada, sıcak bir gelişme.
Evet, sekiz olmuş, yedi idi. Bu da ne demek? Ee, caniyi çıkarttığımızda yedi kişi yardım etmiş bir şekilde.
Evet, evet.
Ama tabii bilmiyoruz. Bu arada İçişleri Bakanlığı bu konuda çok hassas davrandı.
Hı hı.
Hemen bir özel ekip kuruldu.
Atama yaptı dün. Evet.
E, çünkü diyorlar ki bu ifadelerin, geçen gün de söyledik, hiçbir yazılı ifade e, hiçbir şekilde muhatap olan polis ve savcı dışında kimsenin eline geçemez. Oradaki başka bir polis memuru bile dosyaya girip okuyamaz.
Evet.
Yani bırakın dışarıya çıkmasının bunu. Yani demek ki içeride biz hep söylüyoruz, bizim canımız, malımız, mülkümüz polislerimize emanet. Onlara hayranız. Yaptıkları çok zor bir iş. Ama her yerde çürük elma olabilir. Bu çürük elmanın temizlenmesi için de İçişleri Bakanlığı harekete geçti.
Evet, yani bu diyorum ya, iyilerle kötüleri ayırt etmek gerekir ve senin de söylediğin gibi burada bir teşkilatı biz zan altında bırakmıyoruz.
Asla.
E, hatta çoğu zaman da onların hakkını ararız.
Biz hep övüyoruz onları yani.
Birazdan mesela e, çalışan memurlarla yarı zamanlı izin var. Mesela orada da diyeceğiz mi? Niye polislere verilmedi?
Tabii, tabii.
Mesela bu yine haklarını arayacağız ama işte iyilerle kötüler de ayrısını istiyoruz.
Aynen öyle. <clears throat> Bu konuyla ilgili e, gelişmeleri takip edeceğiz. Bu arada e, tabii ki ikiz kardeşi Esra'ya ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Eğer e, pazartesiye belki uygun olursa onunla da e, bir mülakat gerçekleştirebiliriz. Bence e, Yaprak çok doğru söyledi. Bu olaydaki ikon isimlerden biri oldu, sembol isimlerden biri oldu.
Evet.
Kızcağızın eli ayağı titriye titriye o videoları çekti ama pes etmedi.
Hı hı.
Ben dedi korkmuyorum. Ben bir şekilde bu işin çözüme ulaşmasını sağlayacağım. Bu caninin de yakalanmasını istiyorum. Ve şunu anlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Polis de olsan, savcı da olsan, hakim de olsan, eğer bir suç işlediysen yerin adaletin önündeki o sandalyedir.
Evet. İşte Ayşe Hemşire cinayetinde gözaltı sayısı sekize yükseldi. Yani bunun takibi yapılıyor.
Belki de içlerinde bir memur var, bilmiyoruz yani.
Tabii.
Hiçbir fikrimiz yok.
Ya her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Ee, bir de yani cesareti dedin. Ee, yani benim en çok etkilendiğim cümle şuydu. Morga ben girdim, ben gördüm ve kimsenin görmesini yakınlarımızdan istemedim. Çünkü onların buna dayanamayacağını düşündüm. Kimse üzülmesin istedim.
Ya ellerini ayaklarını gördün mü?
Ya ne kadar büyük bir sorumluluk alıyor.
Kontrolsüzce titriyordu Yaprak.
Evet, evet. Nasıl bir sorumluluk bu? Ve şu cümle de çok enteresandı. Ee, şimdi bu çözülsün, biz sonra acımızı yaşayacağız.
Evet. Maalesef o e, hep söylüyorum, Ahmet Minguzzi cinayetinde de Yasemin Hanım'ın söylediği bir şey.
Hı hı.
Ben şu anda daha yasımı tutmuyorum. Önce ceza aldıklarını göreceğim. İçim biraz soğuduktan sonra asıl yasımı tutmaya başlayacağım.
Evet.
Yani çok üzücü, bilemiyoruz. Allah da yani düşmanımın başına vermesin böyle acılar ama e, demek ki bak onun bile sıralaması olabiliyor. Acını yaşamadan önce O acıyı yaşatanın sorumluluğunu almasını bekliyorsun.
Evet.
Ee, gencecik bir kız hayattan koparıldı ama Allah'ın izniyle Türk adaletinin önünde gerekenler bu hesabı verecekler.